Ekotürk ekranlarında yayınımız Dış Piyasa programıyla devam ediyor. Dış Piyasa programının açılışında her zaman olduğu gibi isterseniz bir genel fiyatlamalara göz atalım. Bakalım rakamlar bize neler söylüyor Perşembe günü itibariyle. Borsa İstanbul'da yukarı yönde hareketin devam ettiğini görüyoruz. Endeks on bin iki yüz seviyesinin üzerine tutunma çabasında. Amerika'da işsizlik maaş başvuruları iki yüz yirmi iki bin oldu bakıldığında. Önceki iki yüz otuz iki bindi ve beklentinin de üzerinde bir rakam yine geldiğini görüyoruz. Ama önceki hafta kadar şaşırtıcı bir veri olmadığını söyleyelim. Tabii Amerika'daki işsizlik maaş başvuruları ne kadar beklenti üzerine gelirse istihdam piyasasında o kadar soğuma olur mu düşüncesi ön plana çıkıyor. Dolar T L bakıldığında otuz iki yirmi seviyesinin hemen altında kalmaya devam ediyor. Euro T L de otuz beş seviyesinin altında. Benzer şekilde sepet kurda dünkü kapanışına yakın bir noktada, gram altın fiyatları ise dünden bugüne yaşanan yükselişin ardından bir miktar sakinleme çabasında iki bin dört yüz altmışlı seviyelerde. Dolar endeksi yüz beş seviyesinin de altına sarktı. yüz dört kırklardayız an itibariyle. Euro dolar paritesinin bir sıfır sekiz üzerinde yükselişine devam ettiğine şahit oluyoruz. Tabii bir sıfır sekiz üzerinde bir onlara kadar bir hareket söz konusu olur mu? Bunu konuğumla değerlendiriyor olacağım. Pound dolar tarafında da bakıldığında bir yirmi yedi orta uzun vadeli hedef. Oraya doğru yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Sınırlı geri çekimler siz tabii an, an itibariyle görüyorsunuz ama haftalık trendten bahsediyorum. Dolar yen tarafında da bakıldığında yüz elli dört seviyesinin üzerindeyiz an itibariyle. Burada da e, yen lehine bir hareket var dünden bugüne dolar karşısında. Dolar İsviçre frankı karşısında ise sıfır doksan seviyesi üzerinde kalmaya devam ediyor. Evet, Amerika'daki endeks kontratlarına bakalım. Açılış öncesi bize nasıl bir sinyal veriyor? Tabii Amerika'da dün tarihi rekor seviyeler test edildi. üç majör endekste de hemen hemen. E, bakıldığında Dow Jones kritik bir eşik olan kırk bin seviyesini aştı ki e, oradaki değer hisselerini, yani sanayi büyük hisselerini içeren endeks olması itibariyle yakından tabii izleniyor. Teknoloji ağırlıklı Nasdaq'ın da on sekiz bin beş yüz aştıktan sonra yükselişine devam ettiğine şahit olduk. S and P beş yüz beş bin üç yüz seviyesini aştı benzer durumda. Ve dünkü bu tarihi rekor seviyeler test edildikten sonra bugün de bakıldığında endekslerin gene rekor seviyelerini ileriye taşıyarak güne başlayacağı gibi bir sinyal alıyoruz endeks kontratlarından. Amerika'daki tahvil faizlerine bir de göz atalım. iki yıllık tahvil faizinde yükseliş, on yıllık tahvil faizinde sınırlı düşüş ve otuz yıllık tahvil faizinde de dünkü kapanışına yakın bir seviye var an itibariyle. Bir de emtia cephesine göz atalım konuğuma gitmeden önce. Ons altın tarafında iki bin üç yüz seksenlerdeyiz. Tabii burada iki bin dört yüz otuz tarihi zirve, oraya doğru bir kar satışı gelir mi, olur mu, bunu konuşuyor olacağız. Brent petrol dünkü kapanış seviyesinde ve Amerikan tipi ham petrolde de çok sınırlı bir yukarı yönde hareket var. OPEC Plus üye ülkelerin kısıntılara devam mesajları da burada etkili oldu. Bunu da konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Kiminle? Bugün E, konuğum G C M Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret Ayyıldır. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Serdar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz katılımın için. Evet, normalde tabii çarşamba günleri e, sen de haftalık yaptığımız yayın, e, diğer bir yayın uzaması dolayısıyla bugüne kaldı. Ama tabii e, belki de daha iyi oldu. Amerika'daki enflasyon verisini tabii ki yorumlamanı ve Fed'in e, beklentilerine nasıl yansıdığını da konuşacağım seninle. Ama tabii Amerika'daki herhalde endekslerin tarihi rekor seviyelerini de bir değerlendiririz. Nereden başlamak istersin?
Aslında enflasyonla birlikte, hatta enflasyonun yarım saat önce açıklanmasıyla <laughs> alakalı süreci de burada değinmek lazım. Yani aslında genel çerçevede bir, e, bu veriye ya da genel yılbaşından itibaren ki gelen verilere nasıl bir anlam yüklediği de çok önemli. Çünkü eğer bir ekonomist mantalitesiyle dünkü veriyi yorumlayacak olursak, tamam, beklentiye paralel geldi. Mart ayından, e, daha kötü bir sonuç olmadı ama yapışkanlık devam ediyor. Atlanta Fed'e baktığımız zaman oradaki temkinli süreç devam ediyor. Yani faiz indirimi tarafında bu kadar istekli olmayı gerektirecek bir data seti mi? Aslında bu tartışılacak bir konu. İşin trader tarafına baktığımız zaman, yani işin portföy yönetimi tarafında evet, beklentiye paralel geldi. Öncekinin altında, aa bak tamam rahatladı, biraz daha mutluyuz. Hadi buradan endekslere pozitif bir reaksiyon verelim. Dolar düşsün, altın yükselsin, euro dolar, sterlin dolar yükselsin mantalitesiyle de hareket edebiliriz. Ama biz analistler ne yapıyor? Burada da bekle gör politikasına girmek durumunda kalabiliyor. Yani burada nasıl, nereden baktığınla alakalı bir durum söz konusu. Evet, yıllık bazda teorik yorumlamalarımıza baktığımız zaman beklentiye paralel geldi. Mart ayındaki korkulan olmadı gibi durdu. E, ve önceki, yani Mart ayı rakamlarının altında bir reaksiyon verdi. Ama sen de biliyorsun ki eğer biz enflasyon rakamını bir yıllık projeksiyona baktığımız zaman bugün hala, e, bu katılığın devam ettiğini görebiliyoruz. E, bu sebeple de bu veri geldi, çok rahatladık diyebilmemizi gerektirecek bir durum yok. Ama piyasa fiyatlama davranışı nasıl bir reaksiyon veriyor? Şu an için iki faiz indirim düşüncesi desteklendi. Yani, e, ay başındaki tarım dışı istihdam ve ücret artışları gelen rakamla birlikte piyasa biraz daha normalleşmişti. Bu gelen rakamlarla bu süreç teyit kazanmış oldu. Ay sonunda gelecek Fed'in de e-, enflasyon göstergesi P C E datası da bu konuyla alakalı bir problem yaratılmazsa muhtemelen Haziran'daki projeksiyonlar da üç indirimi ikiye revize edip bu şekilde devam edebilecek bir aksiyon içerisine girebilir. Piyasalar mutlu mu? Mutlu. Endekslerdeki zaten rekor hareketleri çok net bir şekilde gördük. Zaten geçtiğimiz haftaki yayında da seninle konuştuğumuzda S and P beş yüz için Bir iyimser beklenti içerisinde olduğumuzu ve tekrardan zirveye ulaşabilme düşüncesinin ön planda olduğunu vurgulamıştık bir trader mantalitesiyle. Nitekim dönem veriyle birlikte buna ulaştığımızı gördük. Bundan sonraki süreçte de yeni rekor rakamlarla birlikte üst penceredeki rak-, e, hedeflemeler muhtemelen gündemimizi meşgul edecektir. En azından giriş tarafında, e, bu bilgileri paylaşmakta fayda var. Tabii dediğim gibi verinin otuz dakika öncesinde yayın yapılabilmesi süreci de ayrıca takip edilmesi gereken bir başlık olarak da karşımıza çıkıyor.
Evet tabii biz şimdi hani iğne çuvaldız, hani iğneyi batırma, çuvaldızı batırma esprisinden hareketle hani işte bizdeki enflasyon verisi ya da başka herhangi bir kritik veri işte bir dakika, iki dakika falan geç kaldığı zaman hani burada e, önemli ölçüde eleştirilere e, konu oluyor. Orada tabii yarım saat Amerika gibi bir kurumda, yani yüzyıllardır neredeyse enflasyonu ölçen, açıklayan bir kurumda böyle bir şey olması tabii çok kabul edilebilir bir durum değil. Herhalde piyasaların biraz bu enflasyon verisine yaklaşım ve sonrasındaki e, coşkusu, hani çok kullanmayı sevdiğim bir tabir değil ama herhalde bu durumu iyi betimliyor. Yani ölümü gösterip sıtmaya razı etmek. Çünkü hani Fed'den işte Kashkari olsun, Waller olsun böyle daha e, şahin kanattan, yani daha biz beklemeliyiz, faizler uzun süre e, bu seviyede kalmaya devam etmesi lazım. yüzde ikiye gideceğine biz ikna olmadık, piyasa nasıl ikna olsun e, şeklinde. Yani bu sene neredeyse hiç indirim olmayacak noktasından ya galiba bu sene işte bir ya da iki son veri sonrası gelen ortamda fiyatlamaların olduğu gibi bir yere gelmesi herhalde etkili oldu. Yoksa hani şirketlerin işte karlılığında işte son gelen Walmart falan hani fena değil beklentilere göre ama hani böyle yüzde bir, yüzde iki coşkuyla yeni zirvelere götürecek kadar da değil herhalde. Ne dersin?
E, kesinlikle katılıyorum. Yani bu sene yerelden küresele kadar işin fiyatlama davranışlarındaki farklılıklar çok daha dikkat çekti. Yani salt bir makroekonomik yorumlamadan ziyade ben burada bir para kazanmak istiyorum. Buna ilişkin bir, e, trend hareketi, bir momentuma yer alma görüntüleri biraz gündemi meşgul ediyor. Bu yüzden de Mart ayındaki veriyle piyasa aslında bir burada, e, yeni alımlar için bir fırsat kolladı ve Mayıs ayı başındaki istihdam verileriyle biraz daha normale döndük. Yani veri odaklı giderek buradaki denklemi birazcık spekülatif etkiyle işin fiyatlama kısmını uyarlayabilecek bir görüntü ama yani yine totale baktığımız zaman dün geldi veri, bugün hani Fed gerçekten iki faiz indirimi yapacakçasına iyi bir veri miydi? Hayır, yani yüzde üç nokta sekizden yüzde üç nokta altıya düşmesi burada ha wow çok güzel enflasyon düştü, e, belini kırdık, buradan sonra artık yüzde iki hedefe gidecek şeklinde de bir düşünce olmadığı gibi teorik ekonomik yaklaşımlarda da bunu göremiyoruz. Yani Atlanta Fed'in yapışkan enflasyondaki rakamsal paylaşımları olsun, F O M C üyelerinin açıklamaları olsun. Yani burada net bir şekilde o katılık hala ister istemez devam ediyor. Bizim bunu e, katılığın kırıldığını anlayabilmemiz için biraz yüzde üçlerin altında bir reaksiyon verebilmemiz lazım. Yani Euro bölgesindeki gibi yüzde iki nokta dörtlük bir enflasyon rakamı yok Amerika cephesinde. Oradaki dinamikler birazcık daha farklı. Ya da biz ş-, burada şunu denklemi değiştirmemiz lazım. Yani evet, burada büyük majör ülkelerin yüzde iki enflasyon hedefleri var Merkez Bankası ta-, e, çıpasında. Ama biz bu yüzde iki, yüzde iki ile yüzde üç arasına sınırladık, sabitledik vurgusunu yapmaları gerekir ki artık bu kalıpsal davranışların biraz dışına çıkmak gerekiyor. Senin de belirttiğin gibi yani şirketlerin finansal sonuçları evet önemli ama burada çok ciddi yeni rekorlar ve daha devamlılığını sağlayabilecek ölçüde mi? Bunlar da tabii ki, e, tartışılması gereken bir konu. Ama yine her nihayetinde fiyat oraya geldiyse bizler de buna göre yorum yapmak durumunda kalıyoruz ve buna göre trendsel faaliyetleri paylaşmaya çalışıyoruz. Nitekim nasıl daha önceki haftalarda S and P beş yüz dört bin dokuz yüz ellide belki bir es verebilir vurgumuz işin fiyat analizi kısmında yer almakla birlikte o günden bugüne geldiğimiz zaman hani ekonomik anlamda çok ciddi bir değişim var mı? Hani yine bu tartışılacak bir konu. O yüzden de bu ayrışma muhtemelen, e, bu seneyi kapatana kadarki süreçte de net bir şekilde devam edecektir diye söyleyebilirim.
Peki şimdi Amerika'daki üç majör endeks de tarihi rekor seviyelerde. İşte özellikle kritik eşikler, yani Dow kırk bini aştı. O herhalde Amerika'da yakından takip edilen bir nokta. Şimdi tabii çeşitli hareketli ortamlardan hani destek alarak yapılan analizlerin hepsinin üzerine gelmiş olduk tarihi rekor seviyelere gelerek. Hani uncharted territory dediğimiz, hani henüz şimdiye kadar pek test edilip e, nasıl bir reaksiyon geleceği belli olmamış bir noktadayız rekor seviyelere gelmesi itibariyle. Hani burada senin de daha önceki yayınlarda dile getirdiğin işte hani trading envelope belirli bir band dahilinde ya da Bollinger Band'ın üst tarafına yakın ya da işte Fibo düzeltme seviyeleri vesaire arasıyla teknik olarak söylenebilecek bir şeyler var mı endekslere yönelik? S and P beş yüz ya da arzu ettiğin herhangi bir endeks olabilir.
Tabii bu tür zamanlarda, e, rakamsal anlamda bir fiyat analizi yapmak çok mümkün olamıyor. Belli başlı işte yöntemleri kullanmak durumunda kalabiliyoruz. İşte Fibonacci'dir, envelope'tur, Bollinger Band'ıdır, yardımcı kaynaklar olmaya çalışıyor. Nitekim son dönemde seninle yapmış olduğum paylaşımlardaki çalışmalar en azından mevcut fiyatlamayla uyumlu olduğu için ben hala oradaki grafikleri devam ettiriyorum. Yani ana denklemde dört bin dokuz yüz ellinin önemli bir Fibonacci bölgesi olduğunu söylemiştik. Burasının çok güzel çalıştığını izledik. Daha sonra kullanmış olduğumuz envelope göstergesi şu anda beş bin yüz kırk beş beş bin iki yüz civarlarından geçiyor. Yani doğal olarak beş bin yüz elli beş bin iki yüz bölgesi üzerinde hareketler devam ettiği müddetçe burada da bir problem gözükmüyor.
Yine Fibonacci'lerden yola çıktığımız zaman şu anda da bulunan bölge, yani kabaca beş bin üç yüz beş bin üç yüz elli bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Eğer bu bölgenin üzerinde bir günlük kapanış yapılabilirse fiyat anlamında bir yukarı yönlü yeni bir ralli başlangıcını da burada teyidi al-, almış olacağız ki benim burada gördüğüm beş bin beş yüz seksen beş civarları. Nitekim bu, bu rakamlarda kabaca on iki aylık analist beklentilerini, e, gösteren bir bölge. Yani özetle şu anda bulunduğu bölge
Kudret, evet, kripto varlık yasa teklifi Türkiye Büyük Meclisi'nde sunuluyor. Kameralarımızı oraya çeviriyoruz.
Ayrıştırılması, yatırımcı varlık, varlıklar için güvenli bir sistem oluşturulması da kanun teklifimizde yer almaktadır. Değerli basın mensupları, on dokuz maddeden oluşan yürütme ve yürürlük maddesiyle birlikte ve Genel Başkan Yardımcımız Ömer, Ankara Milletvekilimiz Ömer İleri Bey'in ilk imza sahibi olduğu kanun teklifimizin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Özellikle bu teklifimizde evrensel manada e, uluslararası raporlara yansıyan bazı tavsiyelerin dokuz başlıkta yer alan tavsiyelere uygun olarak hazırlanmış olduğunu ve çerçevesinin bu e, içerik içerisinde hazırlandığını da ifade etmek isterim. E, uluslararası mahiyet arz eden dokuz başlıktaki hususlar da şunlardır. Düzenleyici otoritelere yönelik kapsayıcı önerilerin yer alması, yönetim ve işlemlerde çatışmaların açıklanması, müşteri emirlerinin gerçekleştirilmesi ve açıklanması, kripto varlıkların listelenmesi ve temel piyasa aktiviteleri, kripto varlıklar ihracı, işlem ve listelenmelerine ilişkin çıkar çatışmalarının yönetilmesi ve önlenmesi, suistimalin tespit edilmesi, dolandırıcılık ve piyasa bozucu eylemler, piyasa gözetimi ve kamuya açıklanmamış bilgiler gibi hususlar, sınır ötesi işbirlikleri, müşteri varlıklarının saklanması, operasyonel ve teknolojik risklerin belirlenmesi, bireysel yatırımcıların uygunluğu gibi hususlar evrensel e, uluslararası hazırlanan raporlarda da bu tavsiyeler e, yer almaktadır ve bu tavsiyelerin de bizim on dokuz maddeden oluşan kanun teklifinde olabildiğince değerlendirilmiş olduğunu ifade ediyorum. E, ülkemiz ve milletimiz için yeniden bu kanun teklifimizin hayırlı olmasını diliyorum. Ee, Ömer İleri Bey'in de birkaç açıklamaları olacak. Ee, teknik manada da e, ihtiva edebilir. Ömer Bey buyurun.
Sayın Başkanım, değerli vekillerimiz, kıymetli basın mensupları ve ekranları başında bizleri izleyen sayın vatandaşlarımız, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Grup başkanımızın da belirttiği gibi kamuoyunda kripto varlıklarla ilgili düzenleme olarak bilinen ve esasen altı bin üç yüz altmış iki sayılı Sermaye Piyasası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair olan kanun teklifimizi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığımıza sunuyoruz. Her şeyden önce bu çalışmamızın milletimize ve devletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Evet, Kudret Ayyıldır'la sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kudret Beklediğin için çok teşekkür ediyorum. Amerikan endekslerini büyük ölçüde değerlendirdik. İstersen e, altın, değerli metal ve petrol tarafında, orada da çünkü doların değer kaybı, dolar endeksinin düşüşüyle bir hareketlenme var. Oraya ilişkin acaba görüşlerin altında yeni rekor, platin gibi işte gümüşte bir hareketlenme var. Diğer değerli metallerde de. Acaba oraya ilişkin neler söylemek istersin?
Tabii dün enflasyon verisi ve ardından perakende satışlar verisiyle birlikte e, dolardaki ve tahvil faizlerindeki gerileme e, buradaki metaller üzerinde de önemli bir değişme olanak tanıdı. Nitekim altın e, iki bin iki yüz seksen iki bin üç yüz kırk civarlarında hep sıkışan bir görüntü sunarken o bölgelerin üzerinde çok daha iyi performanslar sergileyebilen e, bir fiyatlama reaksiyonları izlemiş olduk. Nitekim iki bin dört yüzlere yaklaşabilen bir e, senaryoyu da burada görmüş olduk. Nitekim e, petrol dinamiklerinde de aynı şekilde bu denklem, ilaveten de OPEC Plus'taki arz kesintisiyle alakalı belli başlı haber akışları, mevcut jeopolitik risk teması gibi ve fiyat anlamında da yetmiş sekiz dolar bölgesini dip kabul edebilecek bir senaryo ile ilerliyor. Yani petrol ve altın cephesinden baktığımız zaman benim şurada altın için söyleyebileceğim husus, kabaca iki bin üç yüz kırk elli bölgesi üzerinde yeni bir yukarı yönlü eğilimin devam ediyor olması şeklinde. Burada iki bin dört yüzlerin üzerinde kalıcılaşması demek yeni bir hareket alanı olarak iki bin dört yüz otuz ve ellileri konuşmamıza olanak tanıyabilir. Ama burada ayrı bir parantez açmak gerekirse, her ne kadar biz ayın ortasında olsak da eğer aylık kapanışı da iki bin üç yüz on beş üzerinde yapabilirsek o zaman iki bin beş yüzlerin, iki bin altı yüzlerin önünü açabilecek yeni bir teyit unsuru da kazanabiliriz. Bunu destekleyecek gelişmeler var mı yok mu buna bakmak lazım. Yani bir ay sonundaki enflasyon verisi Fed için, ilaveten Haziran'daki projeksiyonlar, buraya kadarki süreçte Fed yetkililerinden gerçekten bu faiz indirimlerine ilişkin, e, destekleyici açıklamalar olup olmayacağı, bir yandan tabii ki jeopolitik risk temaları burada ana odak noktamız olacaktır altın cephesinde.
Brent petrol tarafında yetmiş sekiz dolar bu işin dip rakamı diyoruz. Oralardan geldikçe alıcılar tekrar devreye girdi diyoruz. İşte jeopolitik risk temasıdır, arz kesintisi gibi haberler bu süreci destekleyen temel gelişmeler olabiliyor. Bu açıdan da baktığımız zaman Brent petrol için hala yetmiş sekiz dolar üzerinde algı pozitif. Şu anda seksen üç yirmilerde kabaca seksen beş ve seksen sekizlere kadar yeni bir beklenti gündemimizi meşgul edebilir. E, Platinyum tarafında şuna bakmak lazım ki Aralık döneminde yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa paladyumdan daha ucuzdu. Çünkü senin de bildiğin gibi platin gibi, paladyum gibi ürünler yine bir e, araç endüstrisi tarafında da çok dikkat çeken bir gelişme. Elektrikli araçların e, piyasayı çok meşgul etmesinden ve üretim bandının bu bölgede çok aksiyona geçmesinden sonra katalitik konvertör tarafındaki taleplerde önemli daralmalar da söz konusuydu. Nitekim biz burada platin ve paladyum tarafındaki e, düşüşleri de çok net bir şekilde görmüştük. Burada tercihler de söz konusuydu. Nitekim şu anda platinyum bin yetmiş dolar civarlarında ve paladyumun üzerinde. E, platinin de son dönemdeki hareketliliği önemli ama yine baktığımız zaman da kabaca yedi yüz elli ile bin iki yüz dolar arasında uzun vadeli konjonktürde bir sıkışma var. Her ne kadar bu ay çok iyi performans sergilese de bin iki yüz dolar üzerinde yeni bir reaksiyon gerçekleştirebilir mi? Bunu biraz sorgulamak gerektiğini söyleyebilirim. Hatta daha da ileri giderek hemen paladyuma ayrı bir parantez açıp burada paladyumun da bin on sekiz dolar civarlarında olduğunu görüyorum. Orada da e, kabaca dokuz yüz kırk dokuz yüz altmış dolarlardan da çok keskin bir e, dönüş sergilediğini görüyoruz. Evet, platin güzel hareketler yaptı. Acaba buradan platinden paladyuma bir geçiş olur mu? Bunu da takip etmek gerekiyor en azından yeni dönemdeki fiyatlama davranışı için. Ama e, değerli metaller genelinde madenler tarafında bir iyimser fiyatlama reaksiyonu şu an için gündemimizde oldukça meşgul etmektedir.
Evet, yavaş yavaş programın sonuna doğru yaklaşırken hani dolar endeksinin yüz beşin altına sarktığından e, bahsettik. Tabii ana bileşeni euro dolar e, paritesi. Burada bir sıfır sekizin üzerine böyle bir yerleşme çabası var. Tabii hani Fed iki faiz indirir ama Avrupa Merkez Bankası da bir iki faiz indirir gibi ve daha önce de indirime başlar gibi de bir fiyatlama var. Ama Avrupa'da sanki indirimlerin toplam yekünü Amerika'ya göre daha sınırlı kalır. Yani Amerika'nın indirecek çok daha fazla yeri var. Avrupa'da hani bir ya da iki indirim en fazla olur gibi de bir fiyatlama var. Hani biraz da buradan destek buluyor gibi görüşler hakim. Acaba sen neler söylemek istersin? Temel ya da teknik olarak olabilir. Euro dolar paritesi ve genel olarak dolar endeksine dair.
Son dönemde E C B tarafındaki, e, ifadelerde belli değişkenlikler olduğunu da gördük. Yani evet, şu anda E C B Fed'den daha önce faiz indirecek mi? Bütün beklentiler bu yönde. Yani Haziran'da E C B'nin faiz indirmesi bekleniyor. Ama bir yandan da yüzde iki enflasyona ulaşmadan E C B'nin bu aksiyona geçme senaryosu gelecek dönemde de aynı akışta hareketleri sürdürecek anlamına gelmiyor mesajını da barındırıyor. Yani bundan sonraki süreçte ben indirdim devamını getirmesini beklemeyine döndük. E, bu yüzden de, e, senin de belirttiğin gibi Fed E C B kıyaslamasında artış şiddetiyle alakalı E C B ce-, cephesinde belli sorunlar var. E, bu da ister istemez, e, dolar endeksi cephesindeki fiyatlamalara da yansıyabiliyor. Burada benim gördüğüm yüz beşin altına sarkması aslında endeks tarafında bakış açımızı değiştirmesine olanak tanıyabiliyor. Burada ben teyit için yüz dördün altına sarkmasını da beklerim ki Euro dolar bir sıfır sekiz üzerinde bir on hatta bir on birleri konuşacak mıyız e, sorusunun cevabı için bir rol model olabilir, bir referans gösterge olabilir. Bu açıdan da benim gördüğüm şu anda dediğim gibi klasik dolar endeksinde yüz dört altındaki reaksiyonlar ne kadar istekli değil, buna bakacağız. Euro dolar için bir sıfır sekiz, e, sterlin dolar paritesi için de bir yirmi beş elli üzerinde hareketler şu an için iyimser olarak karşılanmak gerekiyor.
Evet, G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır bugün konuğumuz oldu. Çok teşekkür ediyoruz değerli katılımı için. Evet, bakıldığında Fed'in Amerika'da açıklanan enflasyon verisi sonrasında nasıl bir patikada ilerleyebileceği, bir yerine iki faiz indirimi yaparsa risk iştahına ne kadar katkısı olur, Amerika'da endekslerin tarihi rekor seviyelere gelmesi, dolar endeksinin gerilemesi, doların tüm dünyada hemen hemen değer kaybıyla beraber daha riskli varlıklara, işte değerli metallere vesaire yönelimle beraber geçen bir hafta oldu ve bu şekilde de devam edecekmiş gibi gözüküyor. Özellikle Amerika'dan gelen işsizlik maaş başvuruları gibi verilerin de Fed'in iki faiz indirimi senaryosunu desteklemesiyle beraber demek mümkün. Böylece dış piyasa programının bugün de sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.